Bu kararın hem olumlu hem de olumsuz iki yanı var. Olumlu yanı şu, gelen müşteri en azından e, neyi ne kadara yiyebileceğini biliyor. Olumsuz yanı da şu, malum günümüzde her şeyin fiyatı her geçen gün değişiyor. Bu yüzden bu bizi zora koyuyor. Yani neyi önlemek amacıyla müşteri ve esnaf arasındaki o dengesizliği ortadan kaldırmak için çıkmış olabilir diye düşünüyorum. Ama bence bunu yani farklı yönlerden de bir tüketiciye sunulabilirdi. Ben tutabileceğini sanmıyorum. Nedeni şu, yani dediğim gibi her geçen gün fiyat dalgalanmaları var. Hani bu esnafla müşteri arasındaki diyaloğu olumsuz bir şekilde etkileyecektir. O yönde düşünüyorum. Zaten bizde barkod sistemi var. İster istemez güncellemek zorunda kalıyoruz. Hani müşterilerimiz zaten buraya geldiği zaman neyi ne kadara tüketebileceğini biliyorlar. Peki yani illaki azaltıyor. En azından müşteri kasaya geldiği zaman işte şunun fiyatı neydi demek yerine zaten karekodla önünde. Her şey fiyatı oradan biliyor. Fiyat değişiminin nedeni malum günümüzdeki her geçen gün e, sektörün bir de en başından beri işte fabrikaların ve en baştakilerin yaptığı uygulama. Her geçen gün dolar bazında bile baktığımız zaman dolar artıyor. Dolar arttıkça aynı olan ürünün fiyatı bir sonraki gün aynı olmuyor. Bir kayıp olur. Çünkü şu, müşteri en azından gelip oturduğu zaman barkod sistemini gördüğü zaman zaten fiyatı görüyor. Gördüğü zaman hani kalkacağına oturuyor. Zaten gelmişim bir kere diyor. Hani gelmişken oturup bir çayımı kahvemi yudumlayayım diyor.
Ama diğer şey gibi.
Diğer türlü kalkıp aman zaten fiyat bu deyip kapıdan ayrılabiliyor. Şu, atıyorum bir şu an Bahçelievler'deyiz. Bir Bahçelievler'deki kafeyle bir Karaköprü'deki veya başka bir yerdeki kafe aynı olamaz. Kiralar bile farklı. Ya da çalıştırdığın eleman bile çok farklı. Son olarak bence bu tarz uygulamalardan ziyade esnafların daha kolay iş yerleri açabilmeleri için bunun önünü açmaları gerekiyor. Çünkü gençlerimizin gerçekten buna ihtiyacı var.